Merhabalar, Hamarat TV'den yoğurtlu kek tarifi. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 2,5-3 su bardağı un, 3 adet yumurta, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin. Mikser kabına aldığımız yumurtalarımızın üzerine şekerimizi alıyoruz. Mikserle yumurtalarımız beyazlayıncaya kadar çırpıyoruz. Üzerine yoğurdumuzu ve yağımızı alıp tekrar çırpıyoruz. Unumuzu, şekerli vanilini ve hamur kabartma tozunu eliyoruz. Kaşığımızla hamurumuzu söndürmeden iyice karıştırıyoruz. Kekimizin piştikten sonra daha rahat çıkması için kalıbımızı yağlayıp unladık. Hazırladığımız kek hamurunu kalıbımıza alıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 30 dakikada pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Yoğurtlu kekimiz sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.